Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz, Sertaç abiyle beraber Survival'da yeni bölümdeyim kardeşim. Görmüş olduğunuz gibi kendi sunucumdayım. Bakın benim Minecraft'ta kendi sunucum var biliyorsunuz değil mi? İşte burada. Bakın sunucumda The Bridge var, One Block var, Bed Wars var, Skyblock var, Survival var, yapı kapışması var, her bir şey var. Sunucumun IP adresi sertacabi.com, yani com. Evet, C harfiyle ama sertacabi.com. Ben de şimdi Survival alanıma geldim. Bura ne? Oğlum ben buraya kendime yer yapmıştım. <gasps> Oğlum benim burayı nasıl keşfettiniz siz? <gasps> Neler yapmışlar? Cami yapmışlar benim olduğum yere. Allah oğlum ben o Sertaç abinin tarlası. Allah'ım bana tarla yapmışlar. Oğlum siz neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Beni burayı nasıl buldunuz ya? Ana cami yapmışlar. Vay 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 adamlar. Oğlum ben game modda o kadar fazla uzaklaşmıştım ki önceki bölümde. Yani hayatta beni bulamazsınız dedim. Sertaç abinin sarayı. Vay kardeşim be. Oğlum kim yaptı burayı ya? Dur merdiven de yapmış. Arkadaşım obo kaleme bakın. Tabii ki de hilal olmazsa olmaz. Müslüman adamız oğlum biz. Hilale bayılırız, hilale severiz. Oğlum bu belki bana neler yaptınız başka bakayım. Oğlum Allah'a biri, buraya biri bana bir şey yapmış. Bakayım. Sertaç abinin ikinci havuzu mu? Ne oluyor buna basınca? He, bir şey olmuyormuş. Bu neymiş? Havuz. Allah Allah. Havuz kaydırağı yapmışlar ya. Ya oğlum siz psikopat mısınız? Şu an çok mutlu oldum. Bakayım bu ne? Sertaç abinin tahtı. Ha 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 ha. Sertaç abi ben Yiğit, bu tahtı ben size yaptım. Sertaç abi bunların hepsini ben size yaptım. Vay Yiğit sen oğlum adamsın adam. Ama en çok merak ettiğim şey, ben şimdi game moda girip inanılmaz derecede uzaklaştım. Yani burayı kendiniz böyle gidip bulamazsınız. İmkansızdı yani. O kadar fazla uzaklaştım ki abi. Yani nasıl buldunuz oğlum siz burayı ya? Gerçekten Yiğit burayı nasıl buldun? Discord'da gel bana özelden yaz kardeşim. Nasıl buldun sen burayı ya? Sertaç abinin havuzu. Ben Poyraz. Sertaç abi bu havuzu ben sana yaptım. Allah Allah, bir de Poyraz da bulmuş burayı. Hayda oğlum atlama yeri yapmış adamlar bana ya. Atlama yeri yapmışlar. Çık bakayım bir atlayayım şöyle. Allah! Vay be oğlum çok güzel. Baksana havuzum var. Karların buzların arasında havuzum var ya. Oy. İşte üşümüyorum he. Bak craft table. Oğlum peki bu kadar şey yaptınız. İnsan bana bir hazine bırakır be. He? Aha bir dakika. Sınırsız su farmı. Oo reisler bana sınırsız su farmı da yapmışlar. Başka buraya burada da bir sınırsız su farmı. Bu ne? Ha bu derinlikmiş. Başka? Aha şurada bir sandık var. Bir dakika. Burası ne abi? Kabe.
Açayım. Aa, Kabe'yi yapmışlar. Bu arada size çok güzel bir haberim var kardeşim. Ben inşallah nasip olursa ayın 22'sinde bu ayın hacca gidiyorum nasipse arkadaşlar. Evet ya, nasipse inşallah hacca gideceğim. İlk defa gideceğim için inanılmaz derecede heyecanlıyım yani ha. Hele bir bakayım şurada bana ne yapmışsınız bakayım. Fidan mı? 17 tane fidan, bir tane elma da. Elmayı alabilirim. Karnım aç olursa yerim. Bu neymiş? Poyraz'ın ağaç farmı mı? Oo, suyun içinde ağaçları yapınca daha hızlı bir şekilde mi büyüyor? Buraya ne yazmışlar? Burada da bir şey yok. Abi bu kadar şey yapıp insan bari böyle biraz elmas set falan bırakır ya. Ben şimdi sıfırdan kasılacağım sizin yüzünüzden. Bu sarayımın içerisini de yapacağım. Evet, burayı da güzelleştireceğim. Bakayım belki bana bir maden yeri de açmışlardır diyeceğim ama yok. Burada bu havuzu büyütmüşler. Evet, bu arada spawn olması için meşaleler de koymuşsunuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun. Ay, burayı görmedim. Dur bakayım hele bir şuraya bir bakalım. Bakayım buraya ne yapmışsınız siz? Oy, buraya Allah yazmışlar. Adamlar be. Aa, bir dakika, burada başka şeyler de var. Aa bak, Allah. En güzel, en güzel isim ya. Allah. Ya şu an çok duygulandım. Bakayım burada ne yazıyor? Sertaç abinin sınırsız taş farmı mı? Hani oğlum nasıl bir sınırsız taş farmı bu? Allah Allah. Deneyeceğim onu. Burada bir... Oğlum neden boş yere böyle bir kapı koydunuz siz? Oğlum siz gelin bari burada bana değişik değişik şeyler yapın, ben bunları gezeyim. Bu ne? Bana araba mı? Aa, bana araba yapmışlar. Aa! Sertaç abi ben Poyraz bu arabayı senin için yaptım. Sertaç abinin arabası. Vay vay vay. Oğlum çok iyi ya. Buraya da oturduğum zaman ben oturamıyorum tabii şu an, boynum biraz uzun olduğu için kafam çarpıyor. <laughs> Aha oğlum çok güzel yapmışsınız burayı be. Bu ne? Sertaç abinin son model evi. Allah Allah. Oğlum siz... Aa bir dakika. Nasıl içeri? Aa bir dakika sandık. Ah boş çıktı. Evet. Ah bu da boş. Oğlum böyle bir yer yapıyorsunuz. İnsan burayı boş bırakabilir mi ya? Bunların içini doldursanıza. Bakayım bu boş. Evet. Ya bunlar ne oğlum, nedir kuvarsını falan ne edeceğim ben oyunun başında ya? Vay arkadaşım ya. Çok güzel bir yer yapmışsın. Teşekkür ederim ama insan şunun içini neteritlerle, bu elmaslarla doldurur ya. Vay arkadaşım ya. Oy bu ev de çok güzelmiş. Burada ne var? Burada kardan golem farmı mı yapmış? Oo, kardan golemleri bunun içerisine yerleştirmiş. Allah Allah oğlum sürekli yeni bir şeyler çıkıyor. Daha neler yapacaksınız acaba? Burası ne? Bir bakayım. Bir şey yazmamışlar. Ha bununla burayı ayırmış. He bura benim kapalı havuzum kardeşim. Kapalı havuz yapmışlar bana. Şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Aha biri geldi. Hayda Yusuf Lumpier geldi. Elmas set hem de en babası. Ya oğlum beni nasıl buldunuz burada ya? Of.
Aleykümselam Yusuf. Allah'ım ya, ben oğlum siz beni bulamayın diye bu kadar uzaklara geldim. Siz gene beni burada buldunuz be. Neyse ben birazcık kasılacağım. Ne yapayım? Burada minik bir dış farmında abinin sarayı. Burası benim sarayım oğlum, bak gelme. Bura benim sarayım. Buraya gelmeyin oğlum. Bakayım üst katta bir şey. Aa bir dakika, bu başka bir bina bu arada. He. He buradan burası da sarayım. Burası da sarayım. Şurası da sarayım. Ben anlamadım oğlum, kaç tane sarayım var benim bu memlekette ya. Bu dünyada benim kaç tane sarayım var anlamadım vallahi ha. Şu aşağıda havuzlarım var bakın. 1, 2, 3, bir tane de burada 4. Ha bu tahtımmış pardon. Şuradan şöyle bir Allah de. Tamam şimdi o zaman ne yapalım? Kasılalım abi, bu kadar güzel yer yapmışsınız. İnsan abi elmas balta falan yapar. O zaman benim burayı bulanlar gelsin burada kendilerine köy kursunlar abi. Burası bizim sunucumuzun içerisinde başka bir köy yapalım kendimize. Evet ben de bu evlerden bir tanesine çökerim artık. Ne yapayım yani? Çökeceğiz mi? Bu kadar güzel yer yap. Sertaç abinize bir tane bile şey yapma. Ayıptır ya. Şu halime bak, sarayım bile var ama bir tane baltam bile yok ya. Sıfırdan kasılacağım. Oğlum biz bunları temelden kırınca bunların hepsi düşmüyor muydu ya? Neden böyle bu kalın? Şu benim ağaç farmına bir gideyim, bir de orada bir deneyim. Ağaç farmım nerede? Ha şuradaydı. Bakayım ya, bu sunucuda benim şeydi çünkü alttan vurunca hepsi dökülüyordu hazır böyle. Bakayım. Aa olmadı be aga be. Neyse tamam. Bu arada en iyi ağaç farmı böyle mi oluyor? Yorumlara yazsanıza, ben bilmiyorum. Yani böyle komple sulağın içerisinde, suyun içerisinde toprak koyup ağaç yaptığımız zaman ağaçlar çok daha kısa sürede mi çıkıyor acaba? Onu bana bir yazın abi yorumlarda. Eğer öyleyse ben de bu One Block, Skyblock serilerimde ona göre bir farm yapayım. Fidanım varmış mesela, ver bakayım deneyelim. Mesela ben buraya kırdım. Şimdi bakalım çok daha hızlı bir şekilde bu fidan büyüyecek mi burada? Bunu da bir görmüş oluruz. Şimdi kardeşim ben kendime burada hemen bir... Aa, craft table gerçi şurada vardı. Ver bana, ver bana. Craft table'dan kendime hemen birazcık sopa yapıyorum. Evet, zopamı yaptım. İki tane şey yapayım. Bir tanesi kazma, bir tanesi de balta. Bunlar en azından beni şu anlık götürürler. Şu an hemen taş kazma yapmam gerekiyor. Hemen şuradan birazcık taş kasayım. Evet, benim yerimi bulanlar kardeşim gelip burada istedikleri gibi kendilerine bir köy yapabilirler. Ben de o köye eşlik ederim. Burada kendimize bir imparatorluk kurarız. Ama burayı bulanlar başka kimseye söylemesin oğlum. Bize ait gizli bir yer olsun burası. Çünkü burayı herkes bulamayacak. Çok az kişi burayı bulabilir. O yüzden de kardeşim kimse kimseye söylemesin. Böylelikle. Ha, bu işime yaramıyor andezit benim. Kırık taş lazım bana. Şuradan yeterli zaten. Hemen şuradan kardeşim gideyim kendime bir taş set yapayım. Ne var, ben taş set diyorum, ne olmuş? Heh, ver bakayım. Çok güzel. Taş kazmamı yaptım. Hemen şu baltamı yaptım. Hemen bir tane de güreğimi güreksi. Tamam. Arada sen de bağ gel. Bağ lazım. Tamam kardeşim güzel. Taş setimi oldum. Yani bu taş set benim için yeterlidir şu anda. Şimdi ne yapacağıma karar... Allah Aa, ne oldu? He, eşya silindi. Tamam, sunucu çökmesin diye sürekli yenileme oluyor sunucuda. Dur bakayım, buraya birisi şöyle bir yer yapmış. Allah Allah. Baba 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 ne yapmışlar benim için. Neyse şimdi gece oldu. Bildiğiniz gibi sabah namazı vakti giriyor arkadaşlar. Ben şu namazı bir kılayım, eda edeyim. Önce bir abdestimizi alalım, pardon. Şurada. Nerede ben? Bak gene gel. Yusuf gel cemaat yapak oğlum. Şuradan bari abdestimiz. Bismillah. Oğlum kırıp durma, burası benim abdest yerim. Ne yaptın sen ba? Demir coşturdu beni. Oğlum ba demir mi atıyor, ne atıyor ba? Aa ba demir yardırdı şu anda. Oğlum bunları ben... Aa bir stek demir attı bana. 5 tane de altın. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsun? Utandım ben ya. Kendim kasacaktım ben bunları. Neyse dur ben şu abdesti... Ah! Oğlum sen benim kardeşime nasıl aklını ararım. Adamın elinde tabi oğlum elmasın en baba kılıcından var baksana. Yani bu adamın zaten zombiye tek atması çok normal bir durum yani tabisi. Neyse ben abdestimi almış bulunayım şöyle. Evet. Biraz gusül gibi oldu ama olsun. Evet, abdestimizi aldıktan sonra camiye girersen biliyorsunuz baltalarımızı her bir şeyimizi bırakıyoruz kardeşim. Delikanlı gibi giriyoruz bak camiye. Evet. Evet bismillah, şurada namazımızı kılalım kardeşim, hadi bak. Yusuf sen de namazını kıl bakayım şurada, namaz kıl. Namazını bir kıl bakayım. Evet bu şu an sunucuda herkes beni arıyor Sertaç abi nerede diye. O tek attı zombiye. O kılıcı bana versen ne kadar güzel olur Yusuf. Ama şimdi çete yazsam kesin bana verir de vermesin istemiyorum ben. Kendim kasılacağım ya. Tamam neyse namazı da ben şurada hemen bir tekrar bir Allahu Ekber. Tamam namazı ben kıldım kardeşim. Sen de istiyorsan eda edebilirsin. Sabah namazları çok önemli. Her delikanlı sabah namazını kılamıyor çünkü. Bu arada kardeşim sunucumun IP adresi ekranın sağ tarafında yazıyor zaten. Şimdi bak şuraya. Oo benim azalmış ha tahta. Hadi bakayım bunları bir güzel yakalım. Demir setimizi olalım. Bu arada bu burada olmaz ya. Bu benim sarayımın içerisinde olması gerekiyor ya. Bir dakika. Evet bu arada çok güzel bir farm yapıyorum kardeşim. Bunu yapanlar Allah razı olsun kardeş. Yemek olayımı tamamen çözmüş vaziyetteyim şu anda. Evet bu arada hava aydınlandı. Evet şöyle. Oğlum kaç tane şeyim oldu. Şimdi şu tohumları bir ekelim. Şimdi bak bir şeyleri koparıyorsa kardeşim yerine bir şeyleri ekmen gerekiyor. Yani bu sistem böyle işliyor. Ekmezsen ondan sonra ne yersin yani. Bu arada yaz geldi ha. Bulduğunuz topraklara siz de bir şeyler ekin mutlaka yani. Ek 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 kapıya kadar ek, boş bırakma. Heh, şimdi şey ne, havuç ekmek isteyem, havuç nasıl ekeceğim ben? Neyse elimdeki havuçlardan mı böyle ekiyorum?
Tamam. 7 tane de havucum varmış. Yeter ya. Tamam, kaç tane yapacağım? Sen kal orada Yusuf. Ben hemen evime gideyim, sarayıma. Şunları bir ekmek yapam. Şimdi bu buğdaylardan nasıl ekmek yapıyorduk? He, ekmekleri şöyle. Kaç tane yapsam? 17, 17. Aa. 20 tane yapalım şöyle ya. Ne attın sen bana gene? Bir şeyler. Yumurta neden atıyorsun oğlum bak? Kar topu atıyor. Oğlum bir şey atıp durmayın. Dur kafamı karıştırmayın ya. Zaten şurada abuk subuk bir şey oldu. Ben kendim yapacaktım bunları. Birileri gelmiş yapmış. Teşekkür ediyorum tabii geri yapanlara. Dediğim gibi bak, burayı keşfedenler burada kendi köylerini yapsınlar. Böyle artistik şeyler yapmanızı istiyorum burada ha. Herkes kendini yapsın ama burayı keşfedenler kimseye söylemesin. Burada sadece beni bulanlarla bir köy kuracağım, evet. Uf ne indi bak. Uf be. Oğlum buraya 4 tane ekiyorsun da 4 tane çıkıyor mu hakikaten ya? Bu patlamadı işte mesela bak. Bu olmadı. Bakayım, herhalde bu da olmayacak. Oğlum bu ağaçlar havada duran ağaçlar oldu. Bizim sunucumuza özel ağaç oldu bunlar. Evet, bugün vallahi çok pis kasılacaktım ama kasılamadım yani bu videoda. Çünkü bu gördüklerimi gerçekten ilk defa görüyorum. Daha önce hiç görmemiştim ben bunları. O yüzden teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Ekranda çıkan vlog kanalıma da abone olup izlemeyi unutmayın. Oğlum orada eğlence videolarım var bir sürü.